Evet arkadaşlar, bu dersimizde de Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemindeki isyanlar ve ıslahatlardan devam edeceğiz. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemindeki isyanları biz 3 bölümde incelememiz gerekiyor. Nedir bu 3 bölüm? 1. Merkez isyanları, 2. Celali isyanları, 3. Eyalet isyanları. Merkez isyanları dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza İstanbul'da çıkan isyanlar, Celali isyanları dediğimiz zaman Anadolu'da çıkan isyanlar, eyalet isyanları dediğimiz zaman da uzak bölgelerdeki eyalet isyanları aklımıza gelecek. Ve merkez isyanlarından başlayalım ilk önce. Ve merkez isyanların nedenleri. Şimdi merkezde kim bulunuyor arkadaşlar? İlk önce bizim onu bilmemiz lazım. Merkezde bileceğimiz olay Yeniçeri Ocağı'dır. Şimdi Yeniçeri Ocağı'ndan kaynaklanan çoğu isyanların temelidir. İlk önce bahsedelim. Cülüs bahşişinin ayarı düşük akçe ile veya da zamanında ödenmemesinden kaynaklanan sıkıntılar meydana gelecektir. Ve Kapıkulu Ocağı'nda usulsüzce askere alımlar meydana gelmiştir. Hatırlayın, az önce anlatmıştım. 3. Murat döneminde ne olmuştu? Oğlunun sünnet töreninde Balkanlardan getirdiği soytarıları orduya alması ordudaki disiplini ne olacaktı? Bozacaktı. Bir de bunun yanında Yeniçerilerde bir anlayış vardı. Neydi bu anlayış? Devlet ocak içindir anlayışına döndü. Yani en başta ocak devlet anlayışı neydi? İlk başta ocak devlet içindir anlayışı vardı. Sonradan yer değiştirerek neye dönüştü? Devlet ocak içindir anlayışına döndü. Böylece Yeniçeri Ocağı'ndaki disiplinde ne olmuştur arkadaşlar? Bozulmuştur diyeceğiz. Ve özellikle saray erkanının kadınların etkisi altında kalması, devlet memuru alımında usulsüzlüklerin meydana gelmesi. Az önce söylediğim gibi rüşvet, iltizam, adam kayırmaca, torpil gibi uygulamaların meydana gelmesi. Duraklama döneminde söylediğimiz ulema sınıfının bozulması. Bunlar önemlidir. En önemlilerinden biri duraklama döneminde ilk merkez isyan 4. Murat döneminde ne olacaktır arkadaşlar? Gerçekleşecektir. Evet, bu merkez isyanlarının padişahlarına şöyle bir göz atalım. İlk önce Kim zamanında? 2. Osman zamanında. 2. Osman Yeniçeriler ocağını ne yapmak istemiştir? Kaldırmak istemiştir. Fakat Yeniçeriler Genç Osman'ı Yedikule zindanlarında boğarak ne olmuştur? Öldürdü. Arkasından 4. Murat. Yeniçeriler burada 4. Murat'ı neye davet etmişlerdir ya da davet değil de çağırmışlardır diyelim zorla ayak divanına. Ne yapmışlardır? Zorla çağırmışlardır ve Yeniçeriler ilk kez sarayı ne yapmışlardır? Basmışlardır. Bunu bileceğiz. Ve sarayı bastıklarında padişahtan Sadrazam Hafız Ahmet Paşa'yı isteyerek öldürdüler. İkinci kez bir daha sarayı basacaklar. Yine 4. Murat'tan Topal Recep Paşa'yı isteyecekler ve bunları öldürecekler. Ama bu iki baskında da şunu diyecekler. Ya kendini vereceksin ya seni alacağız ya bize bu devlet adamlarını vereceksin. Biz bu devlet adamlarını ne yapacağız? Öldüreceğiz. Ama bu dönemde bizim için en önemli isyan 4. Mehmet zamanında çıkacak. Yine bu dönemde Yeniçeriler yine merkezi basacak ve 30-36 taneye yakın devlet adamını padişahtan isteyecek. Bundan dolayı çınar ağacında bu 30-36 tane devlet adamını ne yapacaktır? Sallandıracaktır. İşte tarihe de bu olay Çınar vakası veya da vakayı vakvaki olarak ne yapar arkadaşlar? Geçer. 30-36 tane devlet adamının çınar ağacında sallandırılarak ölmesi üzerine Çınar vakası veya da vakayı vakvaki adı verilmiştir. Ve merkez isyanlarının sonuçlarına şöyle bir bakacak olursak, Yeniçeriler kuruluş amacından uzaklaştı mı? Evet, kuruluş amacından uzaklaştı. Ocak devlet içindir anlayışı, devlet ocaktır anlayışına ne olacaktır? Dönüşecektir. Ve en önemlileri artık şunu bilmemiz lazım. Merkezde ne bozuldu arkadaşlar? Otorite bozuldu. Bu önemlidir. Peki bunun yanında merkez dediğimiz yer neresi arkadaşlar? İstanbul. İstanbul'da güvenlik kalmadı. İstanbul'daki güvenlik de ne olacaktır arkadaşlar? Bozulacaktır. Bunu da ne yapacağız? İyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Ve diğer bir isyanımız Celali isyanları.
Anadolu'da ilk önce Yavuz Sultan Selim zamanı döneminde Yozgat'ta Yozgatlı Bozoklu Celal tarafından çıkartılan bir isyandır. Anadolu'da çıkan ilk isyanın adıdır bu diyeceğiz. Ve daha sonraki dönemde Anadolu'da çıkan isyanların genel adına biz Celali isyanları diyeceğiz. Bu isyanlarda aman amana kesinlikle rejimi değiştirmek gibi bir düşünce, bir amaç yoktur. Buna ne yapalım arkadaşlar? Lütfen dikkat edelim. Ve döndük. Neden bu isyanlar yaşanacak? Hatırlayalım arkadaşlar, biz Kapıkulu Ocağı'nın bozulmasından bahsettik mi? Evet, Kapıkulu Ocağı bozulunca bu askerler askerlikten kaçacaklar. Askerden kaçanlar nereye gelir arkadaşlar? Anadolu'ya gelerek Anadolu'da eşkıyalık faaliyetlerini ne yapacaklardır? Sürdüreceklerdir. Ve tımar sisteminin bozulmasından da bahsettik. Tımar sistemi bozulduğu zaman hem askeri birlik bozuluyordu hem ekonomi bozuluyordu. Ekonomi bozulursa devlet bu ihtiyaçlarını halka ağır vergiler yükleyerek ne yapacak? Karşılamak isteyecek. Peki halktan ağır vergiler almaya başlarsak halk bu durumdan rahatsız olup isyan edecek midir? Tabii ki de isyan edecektir. Kadıların haksız karar vermesi, yani o zaman mahkemelere artık güvensizlikler artacak mı? Artacak. Ve savaşın uzun sürmesi. Peki gelelim bu Celali isyanların bir de sonuçlarına bakalım. Şimdi bu Kapıkulu ordusu ya da ocağından askerler kaçıp Anadolu'ya gelip eşkıyalık yaparsa o zaman Anadolu'da can ve mal güvenliği kalır mı? Kesinlikle Anadolu'da can ve mal güvenliği kalmaz. Peki halk göç eder mi? Köylüler şehirlere göç etmeye ne yapacaktır arkadaşlar? Başlayacaktır. Bu boşalan köylere kimler yerleşecektir arkadaşlar? Eşkıyalar yerleşecek. Ve bu yaşanan olaylara, tamam mı, köyden şehirlere göçler yaşanıyor ya, biz bu olaylara Büyük Kaçkun adını veririz arkadaşlar, tamam mı? Ne adını veriyormuşuz? Büyük Kaçkun. Şuraya da yazalım. Büyük Kaçkın adını ne yaptık arkadaşlar? Verdik. O yüzden Anadolu'dan büyük şehirlere göçlere biz büyük kaçkın diyeceğiz. Bu olayları ne yapın arkadaşlar? Bilin. Ve Anadolu'da hiçbir şekilde can, mal güvenliği kalmayacak. Boşalan köylerin yerine eşkıyalar yerleşecek ve köylerden Anadolu'ya giden göçe de büyük kaçkın diyeceğiz. Bunlardan dolayı tımar sistemi tamamen bozulacak. Toprak kesin işlenemeyecek. Toprak işlenemediğinden dolayı ordu yetişemeyecek. Bu bölgenin güvenliği sağlanamayacak. Bunları bilin. Kalenderoğlu isyanını bilin. Deli Hasan isyanını bilin. Kara Yazıcı Hasan isyanını ne yapın arkadaşlar bilin. Bunlar Celali isyanları döneminde Anadolu'da isyan eden birkaç tane isyancı. Şuraya ben yine de bir not alayım. Nedir? Deli Hasan isyanı. Bir tane daha Kara Yazıcı isyanı ve Kalenderoğlu isyanı ne yapın arkadaşlar bilin. Bunlar Anadolu'da çıkan isyanlardır diyeceğiz. Geldik üçüncü isyanımıza. Eyalet isyanları. Nedir arkadaşlar bu eyalet isyanları? Merkezden uzak bölgelerde çıkan isyanlardır. Ve bu bölgedeki yöneticiler bu bölgenin halkına nasıl davranır arkadaşlar? Kötü davranır. Ve bundan dolayı bu bölgedeki halk Osmanlı'dan yardım isteyecek en başta. Bu yardımlar gelmeyince amaçları Osmanlı'dan ayrılmak olacak. Fakat şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bu dönemde milliyetçiliğin etkisi yok. Neden milliyetçiliğin etkisi yok? 1789 Fransız ihtilali ile milliyetçiliğin etkisi olacak. Biz şu an daha size hangi yüzyıldan bahsediyoruz? 17. yüzyıl ıslahatlarından ne yapıyoruz arkadaşlar? Bahsediyoruz. Arkasına döndük. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemindeki ıslahatçıları ve yapılan ıslahatlardan. Biz bu dönemde Tarhuncu Ahmet Paşa, Genç Osman, ondan sonra 4. Murat, 1. Ahmet, Köprülüler döneminde yaşanan nelerden bahsedeceğiz? Islahatlardan bahsedeceğiz. İlk önce 1. Ahmet döneminde yaşanan ıslahatlardan bahsedelim. 1. Ahmet döneminde bakacağım ıslahatın ilki Ekber ve Erşat sistemi. Neydi bu Ekber ve Erşat sistemi?
Sancağa çıkma usulünü kaldırıp en yaşlı ve en tecrübeli kişinin Osmanlı tahtına geçmesiydi. Ve burada şunu bilelim artık. 3. Mehmet zamanında ne yapılacaktı arkadaş? 3. Mehmet zamanında sancağa çıkma usulüne son verilecekti. O zaman böylece veraset sisteminde değişiklik meydana geldi mi? Geldi. Sancağa çıkmada tahta gelen ilk padişah oldu mu? Peki bu adamlar sancağa çıkmadan tecrübe kazanabilecekler mi? Hayır, tecrübe kazanamayacaklar. Bunlar o zaman nerede eğitim görecekler? Kafes usulü bir sistemde eğitim görecekler. Ve gün akşam saatlerinde bu kafeslerinden çıkıp birkaç saat boyunca padişahlar hava, nefes alacaklar. Arkasına döndük. En önemli padişahlarımızdan birisi 2. Osman. Yani biz buna ne Osman diyeceğiz? Genç Osman diyeceğiz. Şimdi Genç Osman'ın üzerinde biraz durmamız lazım. Genç Osman diyor ki biz diyor halktan uzak kaldık. Halktan uzak kaldığımızdan dolayı ilk yapmamız gereken şey diyor ne yapalım diyor. Bu sefer haremden değil de harem dışından bir evlilik yapalım diyor. Ve gidiyor kimin kızını alıyor? Şeyhülislam'ın kızını alıyor. Arkadaş Şeyhülislam'ın kızını alıp daha sonra dönüp ne yapıyor? Şeyhülislam'ın yetkisini de kısıtlıyor. Şeyhülislam'ın yetkisinin kısıtlanması sıkıntıların yaşanmasına neden olur mu? Tabii ki de olacak. Tam da bu sırada hatırlayın, Genç Osman Hotin seferine gidiyordu. Hangi seferde arkadaşlar? Hotin seferi sırasında ne diyordu? Ben diyordu Yeniçeri ocağını kaldıracağım. Yeniçeri ocağını kaldıracağım diyor. Saraya geliyor. Sarayda bir sağa gidiyor bir sola. Bir sağa gidiyor bir sola. Bir sağa gidiyor bir sola. Sonra eşi geliyor diyor ki herif diyor neyin var diyor. Bir sağa gidiyorsun bir sola. Derdin neyse söyle sorunu bulalım. Tabii hemen devreye ne giriyor? Olay. Hemen bizim genç Osman eşine ne yapmaya başlıyor? Bu durumu anlatmaya başlıyor. Hotin seferine gittik, Yeniçeriler disiplinsiz davrandı, istenilen başarıyı elde edemedik. Ben bunlardan sıkıldım. Bir an önce nereye geçeceğim? Anadolu'ya geçeceğim. Başkenti ne yapacağım? Anadolu'ya taşıyacağım diyor. Ve Anadolu'da Türklerden oluşan bir ne kuracağım diyor? Ordu kuracağım diyor. Peki Türk kızına sen bu bilgileri verirsen arkadaşım ne olur? Bu Türk kızı hemen koşar babasına ne yapacak? Bunu anlatacak. Baba baba koş yetiş. Genç Osman Yeniçerileri kaldıracak.
Peki babanın bir kuyruk acısı var mı? Var. Niye? Yetkisi kısıtlandı. Bundan dolayı Şeyhülislam da gidip Yeniçeri ağasına bu durumu anlatacak. Yeniçeri ağası da Genç Osman'ı tutuklayıp Yedikule zindanlarına götürüp boğarak öldürtecekler. Ama oradaki olaylar da biraz sıkıntılı. Şimdi Genç Osman döneminde bazı şeyler de meydana geldi. Neydi arkadaşlar öncelikle o? Birincisi içki, tütün, ne bileyim bunları yasaklamayı düşünüyordu. Hatta Hristiyanlarda bu uygulamaları yasakladı. Yeniçerilerde Genç Osmanlı saraydan çıkartıp Yedikule zindanlarına götürürken bu Rumların bulunduğu içki, tütün, kumarhane, ne bileyim meyhane tarzı kafelerin önünden ne yaptı? Bu Genç Osman'ı geçirmeye çalıştı. Peki bunlar yasaklanınca Rumlar padişahı görünce ne yapmaya başlarlar? Taşlamaya başlarlar. Yağmalamaya başlarlar. Bundan dolayı hatta Yedikule zindanlarında Genç Osman 9 tane Rum'u silahsız bir şekilde ne yaptı? Öldürdü. Sabah ezanı okundu. Abdest alırken bir tane Rum geldi. Genç Osman'ı boğarak ne yaptı? Öldürdü diyeceğiz. Ve Genç Osman hakkında şunu da söylemem lazım. İlk ıslahatçı padişah olarak kabul edilir ve en önemlisi bakın sosyal alanda ilk ıslahat yapan padişahtır. Bundan dolayı bizim için önemlidir arkadaşlar. Bunu bilin. Evet, arkasına geldik. Kim zamanı? 4. Murat. Biz 4. Murat'ı size daha önce anlatmıştık. Ne demiştik 4. Murat hakkında biz? Bağdat Fatihi olarak bilineceğiz. Ve bu dönemde kim var? Annesi Kösem Sultan var. Annesi Kösem Sultan'ı ne yapmam lazım? Bilmem lazım. Ve bir dönem annesi Kösem Sultan'ın himayesi altında kalacak ve bu dönemde de olayları baskı, şiddet yoluyla içki ve tütünü yasaklama, arkasından sokağa çıkma yasağı ne yapacaktır arkadaşlar? Uygulayacaktır diyoruz. Bunlar bizim için önemli ve devletin kötü gidişatının önüne geçebilmek için önemli devlet adamlarından ne yapmıştır? Risaleler istemiştir. Ve bu dönemde en önemli risale Koçubeyi Risalesidir. Bir de bunun yanında bir de Katip Çelebi Risalesi de vardır arkadaşlar. Bunları bilmem lazım. Şimdi bu dönemde 4. Murat içki, tütünü ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Sokağa çıkmayı yasaklamıştır. Bir gün Türk kahvesinde oturan 4 tane genç akşam vaktinde dükkanı erken bir saatte kapatıyorlar ve kapatmalarının hemen arkasından Rumlardan gidip alkol, içki alıp kahve kapalı olan kahvede içip tüketiyorlar ve gece boyunca sarhoş. Sonra İstanbul'un sokaklarında nara atarak ne yapmışlardır? Bunlar gezmişlerdir. Tam da o sırada evinde rahatsız olan bir tane amcamız bunların başından aşağı bir kova su döküyor. Bu sarhoşlar da tabi ne yapıyorlar? Hemen bu evi ateşe veriyorlar. Arkadaşlar o dönemdeki evler tahtadan ve birbirine bitişik bir şekilde yapılıyordu. Orada bir tane evi yaktığın zaman bütün İstanbul'un yanma ihtimali var. Ve bu dönemde büyük bir ne meydana gelecektir arkadaşlar? Büyük bir İstanbul yangını. İşte bu büyük yangından dolayı 4. Murat hemen bir araştırma yapılsın diyor. Bu yangının sebebi ne? Bu yangının sebebi diyor içki ve tütünden. Artık içki ve tütün yasak. Bu dönem peki ne zaman yandı? Gece yandı. O zaman diyor bundan sonra gece sokağa çıkmak da yasak diyor. Bakın nasıl olay yaşandıysa ona göre ne yapıyor 4. Murat? Önlemlerini alıyor. Bundan dolayı bizim için önemlidir 4. Murat ıslahatları. Hatta şöyle bir rivayeti var. 4. Murat halkı teftiş edebilmek için tebdili kıyafet dediğimiz uygulamayla sivil kıyafet giyerek ne yapıyordu? Halk arasına karışıp halkı inceliyordu. İçki içen var mı? Tütün kullanan var mı? Fal baktıran var mı? Büyü yaptıran var mı? Bunların hepsine dikkat ediyor. 4. Murat'ın da hadi içki tütün hepsini kaldırmasına kaldırmış ama fala öyle bir sinir oluyor ki fal baktıranı gördüğü zaman direkt kellesini ne yapıyor? Vurduruyor. Geldik bu dönemde şimdi Tarhuncu Ahmet Paşa. Saray masraflarını kıstığını bileceğiz. Günümüz anlamda ilk denk bütçe hazırladığını bileceğiz. Bak ilk günümüz dediğimiz, ilk denk bütçe dediğimiz modern. Modern tarzda ilk denk bütçeyi ne yapacakmış? Hazırlayacaktır arkadaşlar. Bunu bilin. Arkasına Köprülü Mehmet Paşa, Köprülüler dönemi diyoruz.
Ve burada da şöyle bir istisna var ya da bir değişiklik olay var. 4. Mehmet'e şartlar sunarak sadrazam oluyor. Bak, bazı şartlarım var diyor devlet memuru olabilmek için. Bak, şartlarla yönetime geliyor sadrazamla. Niye? O dönemde bir sıkıntı mı oldu? Suçlusu kim? Sadrazam. Hatırlayın, Yeniçeriler sürekli sarayı basıp 30 tane devlet adamı, 36 tane devlet adamını alıp çınar ağacında astılar mı? Astılar. Yine Köprülü Mehmet Paşa ben yine bir şey yaparım, Yeniçeriler beni asar diye bazı şartlarla geliyor. Ve bu şartları da Hatice Valide Sultan'a iletiyor. Bak kimmiş arkadaş? Hatice Valide Sultan. Demek ki 4. Mehmet'in annesi mi etkinmiş bu dönemde yönetimde? Evet. İşte bu nenemiz ya da anamız Köprülü'nün bu şartlarını merak ediyor. Sor bakayım diyor. Söyle bakayım şartların ne? 1 diyor, saray devlet işlerine karışılmayacak. 2. Memur atamalarını ben yapacağım. 3. Saraya sunduğum projeler kabul edilecek. 4. Hakkımda bir suçlama olursa beni yargılamadan ne yapmayacaksınız? Cezalandırmayacaksınız diyor. Ve bu şartlardan dolayı sadrazamla geliyor Köprülü ve merkezi ve Anadolu isyanlarını bastırıyor. Maliyeyi düzenliyor. Merkezi otorite güçlüyor. Köprülüler dönemi Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemi içerisinde bir ne olarak ele alacağız biz? Yükselme dönemi olarak ele alacağız. Yine bu Köprülüler döneminde Köprülü Mehmet Paşa yok. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa da var. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa da var. Hatırlayın bu dönemde nere alındı? Girit adası alındı. Kaç yılda alınıyordu arkadaşlar bu ada? 25 yılda alınıyordu. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa da var. Amcazade Hüseyin de yine bu dönemdedir arkadaşlar. Köprülüler dönemi olarak bilinir. Bunların isimlerini de bilmenizde fayda var. Geldik 17. yüzyıl döneminin genel ıslahatlarının özelliklerine. Şimdi ıslahatlar baskı ve şiddet uygulandı. Islahatlarda genellikle askeri ve mali alanda yapıldı. Islahatlarda kişilere bağlı kalındı. Sorunların tamamen temeline ne yapılamadı arkadaşlar? İnilemediler. Islahatların amacı yeni değil, amaç eskiyi amaçlamaktı. Bu dönemde Batı örnek alınmadı. Bak bir daha söylüyorum. Batı örnek alınmadı. Bakın burada şunu da bilmemiz lazım. Bakın. Saray, Ulema, asker bu yapılan ıslahatlara, yeniliklere hep nedir? Karşı çıktı. Bunu iyi bir şekilde ne yapmam lazım? Bilmem lazım. Peki halkın desteği var mı? Halkın desteği kesinlikle yoktur. Bunlar bizim için önemlidir arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.